dört santimden e, biyemi hazırladım. ikiye katlayacağım. Buraya iki santim iki santim aralıklarla üç tane çizgi bu şekilde çizdim. Bunu ikiye katladığımızda buraya bu tam bu çizgiden dikeceğim. Sonra katlandığı zaman bir santim arada kalacak. bir santim burada, bir santim burada, bu şekilde santimlerimiz birbirine denk gelecek. Biyelerimi ikiye katladım, overlock çektim. Şimdi buradaki çizdiğim yerlere iğneleyip dikeceğim. Yani iki santime düşmüş oldu. dört santimdi. iki santim katlayarak çizdiğim iki santim aralıklarla çizdiğim çizgilere yerleştirdim. İki taraftan katlayıp dikişimi gittim bu şekilde. Altına beyaz iplik kullandım. Üstüne siyah iplik. Ee, bu şekilde dikmiştik overlock çekip. Overlock'un tam buradan diktik. Ee, ucundan değil de buradan diktik. Şimdi bunu ikiye katlayıp tekrar buradan ve buradan iki sıra dikiş gideceğiz. Overlock dikişiyle bu şekilde diktim, birleştirdim parçamızı. Şimdi buradan tekrardan yarım çima çekiyorum. Öncelikle ön cebini ön bedenin yanına hemen bu şekilde dikeceğim. Zaten e, cep ağzı açıklığını ön bedenin yanından da almıştım. Şimdi overlock çekiyorum. Tekrar düz yüzüne çevirip buradan bu şekilde bir dikiş geçeceğim. İlk sırasını gittim. Şimdi ikinci sırada gideceğim. Cebimizin de çımasını çektik bu şekilde. İlk sıra gittim. Arka cebimizi de yüzü yüzünde ön cebimize dikiyoruz. Yanlarını kapatıyoruz bu şekilde.
Diktikten sonra sabitlemek için yanını ve bu yan dikişini ve üst dikişini ince bir dikişle sabitliyoruz. Artık yan dikişlerini kapatacağız. Cebimizi sabitlememizin sebebi buradan dikerken yan dikişini kolaylık olması için. Sonra da A dikişini kapatıp bitiriyoruz. E, bel lastiği ve paça e, ribanasını takacağım. A dikişlerini kapattıktan sonra tekrardan e, çima dikişi çektim. Şimdi bacak arası dikişlerini kapatacağız. Lastiğini diktim. E, kumaşı ikiye katladım. Ön işaretlerimi alarak kuş gözü yaptım. İçerisinden ip geçirdim. İki taraflı bu şekilde diktim. Şimdi beline takacağız. Lastiğini bitirdim. Her şeyiyle bitti. Sadece paça bandı yapacağım ribanasını. Yine kendi kumaşıyla yaptım. beş santimden şimdi paçasına dikeceğim.